Daha dinleyeceğim albümü biliyor musun? Sen şey yaptın diye bir daha dinleyeceğim.
Evet. Evet. Devam edelim. Scott Borchetta için bence Father Figure demiş Mary. Mary doğru. Tamam mı? Father Figure'ı onun için Scott Borchetta, bu eski patronu Scooter Braun'a yazdı ya.
Hı hı. Evet.
Scooter Braun'a sattı ya bunlar 6 albümünü.
Evet.
Hatta bilmem ne kelimesi 6 kere geçiyormuş. Bir de o şarkıda şey falan diyor. My dick is bigger than you. Herkes böyle dick mi dedi o?
Wow.
Anladın mı?
Wow diyorum. Gerçekten mi?
Abi şarkı sözleri böyle kadının. Yani bayağı dick diyor ya.
Allah Allah.
Böyle dick diyor, sik diyor.
Kelimelerle dinleyeceğim yani şeyle dinleyeceğim. Sözlerini açarak dinleyeceğim yani.
Hemen okuyayım size Father Figure'u yeri gelmişken. Zaten artık bugün arkadaşlar bu hafta bunu gidiyoruz değil mi? Bu arada bu bir George Michael şarkısı normalde Father Figure, tamam mı? Ondan esinlenerek yazmış.
Tamam. Evet. Tamam.
Ondan sonracığıma şeyde George Michael'ın estate'ini yöneten, estate diyorlar ha. Onlar da okey demişler. Çünkü George Michael'ın bu şarkısı yeniden gündeme gelmiş. TikTok'ta trend olmuş. Taylor Swift'ten sayesinde.
Öyle mi?
Arkadaşlar o yüzden insanlar Taylor Swift'e bir şey demiyorlar. Kadın sıçsa o mesela atıyorum Jonas Brothers'ın Cool şarkısı yeniden trend oldu. Anlatabiliyor muyum? Başarı böyle bir şey. Bak. Öyle böyle. Bak okuyayım sana Father Figure'u.
Oku.
When I found you, you were young. Wayward, lost in the cold. Seni bulduğumda gençtin, işte soğukta kaybolmuştun.
Evet.
Pulled up you to the jack, turned your rags into gold. İşte seni içeri aldım. Önce ondan sonra yani şeyini hani
Altına döndün. Ha. Evet.
çuluğunu çaputunu altına döndürdüm diye çevirebiliriz bunu.
Aynen.
Yazarlık yapayım size biraz. Rags dediği halı çünkü. The winding road leads to the chateau. You remind me of a younger me. I saw potential. Diyor ki işte yani hani o rüzgarlı yol diyor işte şatoya ulaş, şato dediği kendi şatosundan bahsediyor.
Hı.
Yani kendi krallığından bahsediyor.
Evet. Evet. Evet.
Bana genç halimi hatırlatıyordun, potansiyeli görünce tanıyorum diyor. Dolayısıyla bu patronuna yazmış olamaz bu kısmını. Diyorsunuz ya Scott Borchetta diye. Borchetta pardon. Bu kısmı patronuyla alakalı değil bu şarkının. Bu kendinden genç birine yazdığı birisi. Dolayısıyla burada iki tane şey diyorlar.
Evet.
Olivia ne diyor? Olivia Rodrigo ya da Blake Lively diyorlar bunun için mesela.
Anlatabiliyor muyum?
Ha.
Seni kanatlarımın altına aldım. Sonra diyor ki I'll be your father figure.
Hımm.
I drink that brown liquor. I can make deals with the devil because my check's bigger. Dicks bu arada. Checks değil. Niye checks yazdılarsa herhalde ayıp olmasın diye. This love is pure profit. Just step into my office. I dry your tears with my sleeve. Bence bu Blake Lively'ye mesela. Leave it with me. I protect the family. Çevireceğim şimdi arkadaşlar size. Diyor ki ben senin baba figürün olabilirim. Brown liquor dediği viski. Arkadaşlar, Blake Lively'nin asıl soyadı Brown. Bu Blake Lively'ye.
Ha.
I can make deals with the devil because my dick's bigger. Her yerde Blake Lively'yi öne sürdü ya. Justin Baldoni'de bilmem ne de.
Evet.
Ben şeytanla bile masaya oturabilirim çünkü benim sikim şeytanınkinden büyük diyor. Bu sevgi diyor sadece this love is pure profit. Just step into my office. Bu sevgi diyor senin için sadece kazanç sana sadece kazanç getirecek bir şey. Sadece ofisime gir yeter diyor. Gözyaşlarını diyor kolumla silerim ben diyor senin. Yaptığı şey bu bu arada Blake Lively. Bu kısmı full Blake Lively. Brown, Blake Lively'nin gerçek soyadı ve Blake Lively viski satıyor arkadaşlar. Şimdi Taylor Swift delisileri gibi davranmayayım ama bence bu kısmı Taylor, ben bunu dinlediğimde de böyle düşündüm.
A!
Leave it with me, I protect the family. Blake Lively'nin çocuklarının godmother'ı Taylor Swift.
Hımm.
Aile ya bunlar. Aile oluyorsun godmother olduğunda bir insan.
Tabii.
I pay the check before it kisses mahogany grain. Yani gelen hesabı masaya değmeden önce ben ödemiş oluyorum diyor. Say they wanna see you rise. They don't want you regain. Ne bu? Yani senin yükseldiğini izlemek isterler ama hani tahta çıktığını görmek istemezler diyor. I showered you all the tricks of the trade. All I asked for you is loyalty, my dear protege.
A!
Diyor ki sana diyor bu işlerin diyor bütün arka yüzünü öğrettim ben diyor.
Loyalty,
Tricklerin bütün diyor, bütün numaraları öğrettim sana diyor.
Tabii, tips and tricks. Aynen. Ah.
Senden istediğim şey tek şey bana sadık ol. Bu kesinlikle Blake Lively ile alakalı. Bu nasıl patronuyla alakalı olabilir?
Kesinlikle Blake Lively.
Çünkü bütün akılları Blake Lively'e bu vermiş zaten. Bütün dava o ya. Aklı bu verdi diye.
Tabii. En sonunda da kalktı Taylor'ı ortaya koydu ya, en sonunda da Taylor'ı şey yaptı ortaya.
Ondan sonra aynen abi
Kızın reputasyonunu rezil etti, millet yuhladı falan filan. Evet.
bence bu son yazdığı şarkılardan biri, en son yazdığı şarkılardan biri bu ve bu Taylor Swift'le alakalı yani. Aman Blake Lively ile alakalı.
Blake Lively ile alakalı. Evet.
Ondan sonra I saw change in you. I saw a change in you. My dear boy. They don't make loyalty like they used to.
You thoughtless ambition sparked the ignition on foolish decisions which led to misguided visions that to fulfill your dreams you had to get rid of me. I protect the family. Arkadaşlar. Çevireyim mi? Anladık mı? Anlamamışızdır kesin. Şöyle bir şey var. Şimdi devam edeceğim. Orasını çevireceğim. I was your father figure. We drank that brown liquor. Beraber içtik viskimizi diyor. You made a deal with this devil. Turns out my check's bigger. Turns out my dick's bigger. Yani. Niye checks diye çevirmiş Genius bunu acaba? Genius'tan okuyorum size. Herhalde clean versiyonu da yayınlayacaklar. Checks diyecek orada. Çünkü öyle yapıyorlar ya, Sabrina Carpenter da öyle yapıyor.
Ha, olabilir. Olabilir. Aynen.
You wanna fight? You found it. I got the place. Surrounded. You'll be sleeping with the fishes before you know you are drowning. Whose portrait on the mantel? Who covered up your scandals? Mistake my kindness for weakness and find your card cancelled.
A!
I was your father figure. You pulled the wrong trigger. This empire belongs me. Bu Blake Lively arkadaşlar. Şimdi çevireyim size. Diyor ki sen de bir değişiklik gördüm diyor. Tatlı çocuğum diyor. My dear boy derken erkek gibi yapmıyor ama kesinlikle Blake Lively. Ama tatlı çocuğum anlamında söylüyor. Eskiden yaptıkları gibi yapmıyorlar sadakat diyor. Senin diyor düşüncesiz hırsın diyor. Bütün bu yangına sebep oldu diyor. Ve aptalca kararların, ondan sonra yanlış vizyonların, ondan sonracıma sırf kendi hayallerini gerçekleştirmek için benden kurtulman gerekiyordu diyor. Ben aileyi korurum diyor. Ondan sonra diyor ki işte ben senin aile, işte baba figüründüm. Beraber işte o brown liquor'dan içtik. Şeytanla anlaşma yaptın diyor. Bu şeytanla anlaşma yaptın diyor. Ama diyor benim görünüşe göre diyor benim sikim daha büyükmüş diyor. Ondan sonra kavga etmek mi istiyorsun? Buldun diyor kavgayı. Etrafı çevrilmiş bir şeyi buldum, mekanı buldum diyor. Ondan sonracıma sen farkına varmadan balıklarla birlikte suyun dibini boylamış olacaksın çünkü boğuluyorsun diyor. Ondan sonracıma şeyin üstündeki fotoğraf kimin diyor. Hani şöminenin üstündeki fotoğraf kimin diyor. Kim diyor senin bütün skandallarını kapattı diyor. Bütün işte nezaketimi zayıflık zannettin. Ondan sonra gördün kartın cancellandı diyor. Bunu arkadaş grubundan atmalarıyla ilgili söylüyor bence. Ondan sonra ben senin baba figüründüm diyor. Yanlış at şeyi trigger, yanlış şeyi switch'e oynadın diyor.
Evet.
Bu krallık bana ait diyor arkadaşlar. Bence Bak 50 tane Scooter Braun'a yazdığı yerler var diyorlar. Ben kesinlikle ve kesinlikle bunun Blake Lively ile ilgili olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Blake.
Kesinlikle.
Kesinlikle Blake. Çünkü çok böyle şey yazmış yani.
Brown Liquor çok explanatory yani. Aşırı derecede.
Hem o hem de aynı zamanda bu olayları hani ben sana söyledim ne yapman gerektiğini aldın sonra sadece loyalty'den bahsediyordun beni ortaya koydun falan. Blake'in yaptığı rezillik. En son Blake Taylor'ı koymayacaktı ortaya yani orada denyoluk etti zaten. Niye yaptıysa.
Aynen öyle. Şimdi Cancel'da da bakacağız. Cancelled'ın önce Blake Lively ile ilgili olduğu söyleniyordu. Ama Cancelled'a bakınca yani bence Blake Lively'den de bahsediyor ama bütün arkadaşlarından bahsediyor yani orada. Dur azıcık şu şeye bakayım.
Hı hı.
Betücüğüm sen bu arada istediğin zaman çıkabilirsin hayatım.
Evet, ben şimdi bir sonraki şarkıyı merak ediyorum. Ondan sonra çıkacağım.
<laughs> Tamam.
Çatlıyorum.
Gidemedi de yalnız.
<chuckles> Ay, gidemedim evet.
Yok mu konuşman yoksa? Hayır konuşma aramayacaklarsa kal tabii ki. Benim için sorun şey değil.
Arayacaklar ya 11.20 11.30 gibi.
Tamam aradıklarında gidersin.
Sen şöyle şarkıya geç çok merak ediyorum.
Pelin diyor ki Swiftie here, bu yüzük olayı bizi bitirdi diyor. Her yerde yüzük gösteriyor. Cillian Murphy şahane göz devirmiş. Yüzüğünü gösterirken Cillian Murphy gözünü deviriyor. Yanında oturuyor ya.
Ay Allah'ım ne gözlük şey ne yüzükmüş ya.
Cillian Murphy ben ne alaka oldu diyor. Adama yazık ya. Çocuk yapıp boşanacaksın Taylor. Adamı bu kadar arşa çıkarmasan. Çok doğru söylüyorsun Petruşka. Mary diyor ki
Evet işte niye böyle buldumcuk gibi davranıyor diyorum ben de. Bunu anlamadım. Sen koca Taylor Swift'sin ya. Demiyoruz ezikle diye de yani.
Selena Gomez de aynı boku yedi. Hatırlıyorsun. Selena Gomez de aynı boku yedi yani.
Evet. Evet.
Ve biz o zaman da konuştuk bunu. Ne yapıyor bu gerizekalı diye.
Bu nedir abi bu kadar yani?
Yalnız şey çok komik. Bak Selena Gomez evlendi. Bir sürü insan albüm çıkardı. Sabrina Carpenter fırtınası esiyordu. Hiçbiri konuşulmuyor. Arkadaşlar bütün magazin sitelerinde sadece Taylor Swift var. Girin bakın yani. Hiçbir şey yok başka. Sadece Taylor Swift var. Mary diyor ki Cancelled'da Blake'i destekliyor gibi anladım Arzum. Özellikle yorumunu bekliyorum. Hemen yapacağım yorumumu. Taylor hep kezbandı zaten 10 dakika boyunca vay benimle evlenmedin diye ağıt yakmış biri.
<chuckles>
Aynen öyle. Ya şey diyor ya.
Nasıl ya?
Öyle öyle. Öyle şarkılar yapıyor ya. Öyle şarkılar öyle. Hiç dinlemedin değil mi sözlerini?
Ya dinliyorum da sadece popüler şarkıları dinliyorum.
Şarkıların hepsi öyle.
Hep bir öç alma dinliyorum ben genelde. Yani öç alınıyor yani hani.
Çünkü sen iyilerini dinliyorsun. Bir slow'ları dinle bakayım neler anlatıyor. Ağlıyor, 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 ağlıyor.
Gerçekten mi?
Böyle ağlamak yok. Sabah akşam ağlıyor. O beni sikmedi, bu beni sevmedi. O beni sikmedi, bu beni sevmedi.
Abi sen niye bu kadar ezik bir kızsın ki yani? Taylor Swift'sin sen ya.
Şey diyor ya Joe Alwyn'e, my covert narcissism. Gerçekten covert narcissist. Farkında yani. Bir de ne olduğunu da farkında. Kendi öcü mü yaptın kız?
Biliyor yani.
Ha biliyor biliyor, kendinin farkında yani. Covert narcissist canım yani, her koşulda şey çıkıyor. Her koşulda o haklı yani. Bir profesör farklı yorum. Fate of Ophelia'yı okudum, şey izledim Pelin. Kontrolün Ophelia'da olduğu bir narratif olduğuna inanıyor bazıları. Bu kadar düşünmesek mi sikindirik bir şarkı sözleriyle ilgili, ben de bunu öneriyorum.
<laughs> Çok anlam yüklemesek mi diyorsun?
Yani o kadar abarttınız ki yani anlamıyorum ki ben. Ya üstüne konuşacak bir şey aramışlar aylardır. Çok mutlular şu an bir şey buldukları için, öyle söyleyeyim sana. Ada yorumların harika diyor Eda Nur Ada'ya. 20 yıllık Swift olarak ilk defa eleştiriyorum ben de diyor Mary. Metehan Is It Over Now? Ha, o evet, benim sevdiğim şarkı. Jack Antonoff. Jack Antonoff. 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 Kantonoff. Bir önceki albümden de önce nefret ettiler diyor. Yok, bir önceki albüm de gıy gıy gıy. Ya boş verin ya, böyle bir şey yok. Petruşka şey diyor, Betül papucumun showgirl'ü olmuş diyor Taylor Swift. Ama kendisi de pabucumun showgirl'ü olduğunu söylüyor Taylor Swift. Target'a reklam çekmişler.
Evet.
Albümün ilk satışında Target'a özel edisyonlar yaptı ya. Orada şey diyor mesela, iki tane Taylor var. Biri yönetmeye çalışıyor, biri oynamaya çalışıyor showgirl'ü.
Evet.
Orada şey yapıyor, beceriksiz anasını satayım, kaç tane daha kahve.
Evet. Ezikliyor onu orada. Duruşuna bak bilmem ne.
Kendini de yani sizin yapabileceğiniz, bizim yapabileceğimiz bütün eleştirileri kadın kendine yapıyor zaten.
Tabii tabii onu da bilerek yapıyor ki yani size kalana kadar ben halledeyim diyor yani kendime. Aynen.
Yani dolayısıyla Taylor Swift'le yenişemez kimse yani. 16 yaşında Taylor Swift'in kafasını taşla da Taylor Swift cancellanıp geri döndü ya. Kanye West'le Kim Kardashian cancelladı Taylor Swift'i, oradan geri döndü Taylor Swift.
Evet ya.
Sizce Taylor Swift'te bir bak bir Gülben Ergen'e, Gülben Ergen bunu söylediğinde hepimiz daşşak geçtik değil mi? Bana hiç oldu mu?
Bana hiçbir şey olmaz. Bu var ya ikonik bir laftır.
Ve doğru.
Tebrik ediyorum. Bak sevmem Gülben Ergen'i.
Bak.
Haklı.
Oldu mu ya?
Kadına hiçbir şey olmadı abi.
Yalan mı söylüyormuş?
Kadına hiçbir şey olmadı.
Taylor Swift Amerika'nın Gülben Ergen'idir. Daha başarılısı.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Evet Gözdeciğim, yayını beğenelim. Yayını beğenelim. Yayını beğenenlerin haftası mükemmel geçiyor. Yayını beğenmeyenlerin haftası bokum gibi geçiyor. Bir de yorum bırakıyoruz. Yorum da bırakırsak her şeyin en iyisi sizi buluyor. Evet. Cancelled çok banger bir şarkı ama Taylor'ın arkadaşları da magacı, tacizci, korkunç insanlar, çok iyi olmuş cancel edildiği. Giriyoruz, geliyoruz oraya doğru ada. Pınar diyor ki Okuyacağım. Şimdi niye okuyorum? Çünkü direkt buna geçeceğiz. Ay ne yazmışsınız kız? Ay bunlar da var ya, uyuyorlar normalde bu saatte.
Evet, herkes açıldı mı diyorsun?
Bakayım. Normal Taylor olunca bence Sabrina'nın bir yandan çok popüler olmasını kaldıramadığı Eras Tour'da Taylor'ın açılış sanatçısıyken bir anda çok ünlü oldu. Kıskandığını düşünüyorum. Kesinlikle kıskandığını düşünüyorum ben de. Yani Pınar söylemiş bu arada bunu.
Sabrina'yı mı?
Sabrina'yı kıskanıyor canım. Çok kıskanç bir insan arkadaşlar Taylor Swift. Charli XCX'e yaptığına bakın.
Ama şimdi Sabrina da yani Sabrina da şöyle ya, ben bu arada Sabrina'yı niye büyük zannediyorum ya yaş olarak? Abi Sabrina'nın yaşı kaç ya?
Abi işte. Ama o yarattı onu. Aldı çıkardı alt grubu olarak, sonra onu geçti ya. Bence Taylor evlenmeyecek.
Gerçekten mi? Onu bilmiyordum alt grubu olarak çıkarttığını.
Tabii. Sabrina Carpenter Taylor Swift ünlü yaptı ya.
Ha, onu bak bilmiyorum ben.
Tabii. Önce o şey altında çıkıyordu. Açılışını yapıyordu konserin. Sonra bir anda ünlü oldu Feather'dan sonra. Kendi tura çıktı. Ferenay diyor ki Taylor evlenmeyecek. Ya adam çok kazulet, evlenecek. Evlenir. Bak Selena da evlendi. Biz o gay oğlanla evlendi. Emre Aydın'a demişlerdi mutluyken yazamıyor diye haber başladı. Emre Aydın'ı ben 12 yaşından beri tanıyorum. Emre'nin mutlu olduğu bir gün yok daha bugüne kadar arkadaşlar. Dolayısıyla yazar o. Banu iyi yayınlar demiş. Teşekkürler Banucuğum. Reputation 1989 Max Martin'le yapmışlardı. Daha güzel bence o albümler. Kötü değil, yoksa bir albüm önceki albümden güzel bence. Tamam, Reputation'la 1989 daha güzel olabilir. Bu albüm arada yaptığı bütün albümlerden daha iyi. Ada demiş ki Taylor'ın AI videolarını gördüm mü onu da delirttiler. 2 kuruş verip sanatçı tutamamış. Ona da delirdiler. 2 kuruş verip bir sanatçı tutamamış. If you were 21, 5, that would be adorable, but you're 32 now. That's just stupid. She's not 32. She's 35 arkadaşlar. 1989 doğumlu. Artık kimse bir şeyin değerini zamanla keşfetmiyor. Hemen hüküm veriyor. Taylor o yüzden eleştiriliyor. Ya zamanlık bir şey yok. Herkes dinlesin geçsin. Onun için yapmış kız diyor zaten, ben onun için yaptım bu albümü diye yani. Hani <laughs> Taylor'ın yükselen kesin yengeç, bilmiyoruz. Bilgisayarında dosyası varmış Easter egg'ler için, bunu anlatmış bir programda. Bak deliye duydun mu? Neye bakıyorsun Betül?
Taylor Swift'in AI ile olan videolarına bakıyorum. Hangisi AI diye.
Ha. Bilgisayarında dosya varmış Easter egg'ler için. Günlük tutuyormuş aşırı titiz bir şekilde.
Aa,
Kindarlık Kraliçesi Taylor yazmış Metehan.
sen de gene günlüğe devam mı etsen acaba Arzum?
Günlüğe mi?
Evet. Sen de günlük tut.
Ne? Ben mi? Ben günle tutsam yine nereye yazdığımı unuturum. 10 tane ayrı defter tutuyorum ben. 20 tane defter var. Hepsinde bir satır var mesela.
Abi sen de Rıdvan gibisin ya.
<clears throat>
Evin her yeri defter abi. Atamıyorum ya. Her defterde iki satır bir şey yazıyor. Her şey için ayrı defter. Nedir bu 20 tane defterin olayı abi sizin gibi insanlarda?
Mary diyor ki Father Figure'ın ilk yarısı Scott'ın Taylor'a söyledikleri, ikinci kısmı da Taylor'ın ona söyledikleri gibi anlamıştım ben. Bence Blake'le ilgili bu şarkı.
Abi kesinlikle Blake yazmış net işte zaten demiş olayları yardım ettim sana diye anlatmış yani kadın.
Blake ünlüydü ama başarılı olarak görülmüyordu. Potansiyel derken onu kastetti belki de. All Too Well, 10 dakika olan şarkı All Too Well'miş. Metehan şey diyor, ben bir tek I Saw Potential kısmında Blake'e yazmış olduğunu düşünmedim. Çünkü Blake ünlü zaten, neyin potansiyeli? Blake hiçbir zaman çok ünlü olmadı Taylor Swift gibi.
Evet, Blake değildi ki öyle ünlü.
Yani. Blake albümle ilgili beğeniler yapmış. Yapar.
Blake'in kocası ünlüydü yani. Bir de onlar yapımcılık bilmem ne falan filan yapıyorlar diye. Yani piyasada gözükmesinin diğer sebeplerinden biri de Taylor yani.
Deniz diyor ki Taylor koymayacaktı oraya dediniz ya Betül Hanım. Orada ne olmuştu ben kaçırdım. Bütün planları Taylor verdiyse Blake'e hangi aşamada araları bozuldu kaçırdım. Oo Deniz, kız biz bunu
Anlattı ya Dragonları Blake.
aylarca konuştuk ya, ne kısmını?
Dragon'u var dedik ya Taylor'ın.
Taylor'a Dragon dedi, Taylor'a. Taylor'a Dragon dedi.
Evet Taylor'a ha aynen. Evet. Dragonlarımı salarım dedi.
Ondan bahsediyor.
Evet.
Aynen. Yani sonra Taylor böyle bir şeyin olmadığını biliyor ya kadının. Şimdi Cancelled'da konuşacağız onu. Kadının Justin Baldoni'ye yürüdüğü için ve karşılık alamadığı için bunu yaptığını biliyor ya Taylor arkadaşlar. O yüzden savunmuyor ya, tacize uğradığını düşünmüyor ya Blake Lively'nin Taylor. Biliyor ya uğramadığını.
Tabii.
Bunun bir plan olduğunu biliyor ya.
Biliyorum.
Bu aklı da Taylor vermiş ya zaten Blake'e muhtemelen.
Evet.
Böyle yap diye.
Tabii.
Ama olay diyor ki olayı şeyinden çıkardın sen diyor. O şarkıda anlattığı şey o.
Evet.
O aklı sana ben verdim ama sen kendi hırsların yüzünden diyor. Olayı saptırdın, bokunu çıkardın, ortalığın amına koydun diyor şarkıda. Anlatabildim mi? Yani tamam, fikir iyiydi.
Evet aynen.
Bak film süresince o fikir mükemmel yürüdü mü? Yürüdü. Her şeyi aldı mı Blake istediği? Aldı. Üstüne çıkmaya kalktı onun. Orada Taylor'la ipler koptu. Çünkü diyor ki ben sana diyor aklı verdim diyor. Sen diyor beni de götün altına soktun diyor.
Anladın mı? Çünkü her yerde gidip Taylor Swift işte yok bilmem ne yaptı.
Evet, doğru.
Taylor Swift öyle. Sen niye karıştırıyorsun ki? Taylor zaten sana aklı vermiş, onu uygula işte. Ağzıyla söylüyor kız. Verdiğim aklı uyguladığın yetmedi diyor.
Bu arada
Beni karıştırdın diyor. Hı.
Blake aslında Taylor'ın dediğini birebir yapsa temiz çıkardı işten. Bak Taylor çünkü zeki bu konuda planlamada.
Onu tam olarak onu diyor şarkıda. Onu diyor arkadaşlar. Betül de onu dedi yani. Evet. Charli de ön grup olarak çıkıyordu Charli XCX'te. O yüzden ona o kadar kuruk. Actually Romantic konuşacağız Güzin. Daha yeni başladık. Zaten başka bir şey konuşamayacağız bu yayın. Ayça diyor ki yayını beğendim ve yeni iş buldum. Bakın bu Arzum sayesinde. Aşkım bu kalplerimizin birlikteliği. Hep birlikte iyi insanlar olarak kalplerimizi birleştirip birbirimize şey gibi düşünün. Altın günü gibi.
Bence programda şöyle bir şey yapalım Arzum. Her programın bir ilk 5 dakikasında yayını beğenip hayatlarında harika şeyler geçen insanların kısa işte bu hafta şöyle güzel bir şey oldu.
Hı.
Herkes güzelliklerden bahsetsin.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Çok pozitif.
Başıma gelenlere yazın başınıza gelen iyi şeyleri.
Evet.
Başıma gelenlere yazsanıza ben işte şey oldu like'ladım da ya bak çok mantıklı.